Merhabalar sevgili yay ve yükselen yay burcu arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir videoyla, şahane bir fincanla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu güzel videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanın, uymayanları geldiği gibi evrene postalayın gitsin. Evet arkadaşlar, hadi bakalım sevgili yaylar, yay burçları. Ben fincanınızın içini gösterirken sizler de kısa vadeli olduğu için kısa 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 niyetlenmeyi ve dileklenmeyi unutmayın. Haftalık bir burç yorumudur sevgili arkadaşlarım, sevgili yay burçları. Kalbini kıran o kişi kapına geliyor. Gözyaşı döke döke senden özür dileyecek. Gözyaşı döke döke. Yani böyle salya sümük havada uçuşuyor. Yani o denli düşün yani. Bu kişi senden özür dileyecek arkadaşım. Özür dilediği zaman da sen şöyle bir düşünme moduna gireceksin. Affetsen mi, affetmesen mi? Bir düşünme moduna gireceksin. Sana yapılanı asla unutmuyorsun. İyi ya da kötü. Birisi sana iyilik yaptı. Bak, unutmuyorsun. Aradan uzun bir zaman geçmesine rağmen iyiliğe aynı iyilikle cevap veriyorsun. Kötülük mü yaptı? Bak, ne kadar kara çıkmışsın değil mi? Aslında kara bir insan değilsin. Yani normal, nacizane, güzel, temiz yüzlü bir insansan. Ama sana iyilik yapanı da unutmuyorsun, kötülük yapanı da unutmuyorsun. Bu senin hayatında bir artıdır, eksi değil. Onun haricinde verimli döneme giriyorsun. Şahane. Artık böyle var ya, fırsatlar havada uçuşuyor. Sana teklifler geliyor sırasıyla ve kademesiyle. Sırayla değerlendireceksin. Hemen bir kere de hengame gibi koşmayacaksın. Böyle görgüsüz, açgözlü gibi olmayacaksın. Bekleyeceksin. Şöyle kuytu köşede bekleyeceksin. Nasibini, kısmetini bekleyeceksin. Ve bu nasibin, kısmetin sana doğru gelecektir. Çünkü sen verimli bir döneme girmişsin. Bir iş varmış. Bu bir düğün mü, nişan mı bilmiyorum. Bir iş varmış. Bayağı çetrefilli bir iş. Seni çok yoran, gerçekten ciddi anlamda seni yoran bir işten bahsediyorum. Ve nihayetinde bak, sen bu kişileri evlendirdin. Evini, barkını kurdun. Allah'ın izniyle görüyorsun değil mi? Ve bu saatten sonra artık e, bazı şeyler senin yönünde ilerliyor arkadaşım. Onların yönünde değil, senin yönünde ilerliyor da diyebilirim. Bu iş bittikten sonra artık rahatlıyorsun. Çok rahatlıyorsun da diyebilirim. Herkes gelip sana sırrını anlatıyor. Örneğin aile içi veyahut da aile dışı. Herkesin sırrını alma. Bir yerde başka bir yerde konuşurlar. Patlak verir ve bu senin başına patlayabilir kavak gibi. Birisi var seni hem aynı anda kıskanıyor hem de aynı anda seni parçalasa yese içi rahat etmez. Bu da aslan tipi bir insan.
Yani aslan sevdiği postu yerden yere vurur ya, o tarz bir şey işte. Hani aslan sevdiği postu yerden yere vurur ya arkadaşım, işte bu da öyle bir şeydir. Ama şey yapma yani, seni çok gerçekten seven, kıskanan bir kişiden bahsediyorum. Birinin boşandığını öğreneceksin. Bu kişinin boşandığını öğrendikten sonra böyle tüylerin diken diken olacak. Gerçekten böyle var ya, konduramayacaksın. Hani bu insanlar birbirlerini çok seviyorlardı, çok iyilerdi, ne oldu bunlara gibisinden. Evet. Tripod olmayınca böyle oluyor. İşte bu kişi e, duyduğun zaman baya bir şey olacaksın. Hani dokandıramayacaksın. Acaba niye boşandılar, ne oldu gibisinden. Dokandıramayacaksın. Tripodum kırıldı arkadaşlar. Maalesef ki masanın üstüne sabitliyorum telefonu. O da arada bir böyle düşüyor işte. İdare edin beni. bir, iki, üç, dört. dört veyahut da beş kişi. Bir masada oturuyorsunuz. Sıkıntıyı görüyorsun arkadaşım. Sıkıntıyı görüyorsun. Bu sıkıntı senin yüreğini parça parça şişirmiş. Artık dama demişsin. Bu konu netliğe kavuşması gerekiyor arkadaşım. Bu konu her neyse üç kişi, dört kişi, beş kişi. Seninle beraber beş kişi. Masaya oturuyorsunuz. Bu konuyu etraflıca konuşacaksınız. Detaylıca konuşacaksınız. Sonra ne yapacağınıza karar vereceksiniz. Hep sabretmişsin. Sabreden taraf hep sen olmuşsun. Hala da sabretmeye devam ediyorsun. Yani diyorsun ki kız evlendirdim, oğlan evlendirdim, gelin getirdim. Yani hiç tanımadığım bir aileyle akraba olmak zorunda kaldım. Sırf çocuklarım mutlu olsun, onların istekleri olsun diye. Ama artık yoruldum diyorsun. Yani senin tek derdin huzurdur arkadaşım. Macera değil, huzur istiyorsun. Bir telefon bekliyorsun. Bu telefon geldikten sonra eşinle oturup bir karar aşamasından geçebilirsin. Sanki sen farklı bir şehire gitmek istiyorsun. Bulunduğun şehir değil de farklı bir şehire gitmek istiyorsun arkadaşım. Gideceksin de. Eşin de artık e, senin istediğini yapacak. Hani diyeceksin ki beklemediğini bekle ve gör. Yani bunu diyeceksin. Bu da oluyor yani. Aynı anda da eş, eşinin ailesinin içerisinde ciddi problemler. Bir anda sanki böyle var ya, herkesin bütün problemleri gün yüzüne çıkıyor. Yani tek bir kişiyle bağlantılı değil, birden fazla kişilerin problemleri çıkıyor. Yani bu dönemde sanki bu problemlerle uğraşıyorsun. Sıkıntılısın yani, sıkıntılısın. İsmin içinde C harfi olan bir kadın. Soy ismin içinde de T harfi var. Bu kişi sana gelecek. Bir iş, bir işini halletmek için sana gelecek. Yani son durak sensin. Çok yerden gezmiş ama son durak sensin.
Mantığını kullandın arkadaşım. Şimdi bir iş var önünde, güzel bir iş, verimli bir iş. Mantığını kullanıyorsun ve kullandığın için de yükseliyorsun arkadaşım. Artık fırtınalar bitiyor. Fırtınalar yerini güneşli günlere bırakıyor arkadaşım. Yani o sıkıntı yaşadığın, o depresyona girdiğin o konu her neyse artık bitiyor. Ve sanki yeni yeni hastalıkların çıkmış. Yani diyebilirim ki geçen hafta tansiyonu öğrendin, bu hafta şekeri öğrendin. Yani bu tarz bitmeyen ağrıların var, bitmeyen sıkıntıların var. Yani önümüzdeki hafta nasıl bir hastalık beni bulur diye bekliyorsun. Bir merak içerisindesin arkadaşım. <coughs> Hiç dost kazığı yedin mi? Bir dost kazığın mevcut. Unutamadığın bir kazık yemişsin. Hem de ekmek verdiğin, aş verdiğin, iş, işe girmesi için mücadele ettiğin, sırtını sıvazladığın, bugünlerde geçer dediğin o arkadaşın. Dost kazığı yemişsin. İkili görüşmen var arkadaşım. Bir telefon bekliyorsun. Hem de bu telefonu beklerken de ikili görüşme yapacaksın. Sürekli böyle sanki telefon elinde birini kapatıp birini açıyorsun. Birini kapatıp birini açıyorsun. Ama sonuncu telefonun seni ferahlatıyor. Aydınlığa ulaştırıyor arkadaşım. Arkadaşlar bir tripod bile alamıyoruz. Niye? Kazanmıyoruz ki alalım. Milletin videosu yüz bin izleniyor. Bizim videomuz yüz izlenmiyor. Nasıl bir ailem var bilemedim ki. Ha bu da sen tabağın içidir arkadaşım. Gördüğün gibi soru işaretlerin çok. Öyle ya da böyle soru işaretlerin çok. Ama bu soru işaretlerin cevabını tek başına bulamazsın. Yani bunları araştırman gerekiyor. Araştırdıkça gerçekleri öğreneceksin. Korkuların var ve bu korkularını çok belli ediyorsun. Örneğin ailene karşı, sevdiklerine karşı, işine karşı. Yani ben bu işi kaybederim, ben bir daha iş bulamam gibisinden. Yani çok korkuların var ve sen bu korkularını çok belli ettiriyorsun, belli ettirme. Bir telefon bekliyorsun, o telefonun nihayetinde geliyor. Bak arkadaşım, ismin içinde K harfi, Kastamonu'nun K'si, Konya'nın K'si, her neyse işte. Yani bu kişiden bir telefon bekliyorsun, o telefonun nihayetinde geliyor. Artık gerginlik bitiyor yani, sanki e, çok mücadele ettin ve sonunda kazandın. Bu mücadeleyi kazandın ve bu mücadeleyle bağlantılı gerginliklerin bitiyor artık. Saçma sapan bir ortama giriyorsun. Seni bu ortama sokan kişi de kan bağın kişi bak. Kan bağı. Yani saçma sapan hiç seninle alakası olmayan bir ortama giriyorsun ve bu ortama girdiğin için de her kafadan bir ses çıkıyor. Yani böyle bir daha evine gidersen bir daha bu ortamla görüşmeyeceksin. Öyle bir şey yani.
Erkek yay burcu arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim, neden sevdanıza sahip çıkmıyorsunuz? Karşınızdaki kişi iki büklüm olmuş. Yani neden sevdanıza sahip çıkmıyorsunuz? Neden bu kişiye sahip çıkmıyorsunuz? Yani geçmişiniz zaten karanlık. Geçmiş, geçmişte ne yaşamışsan yaşamışsın. Bu geçmişin izlerinden bir kurtulman gerekiyor. Karşındaki insana yeniden bir şans vermen gerekiyor. Veyahut da yeniden onu kanatlarının altına alman gerekiyor. Sen bunları yapmak yerine hep geçmişin belasıyla uğraşıyorsun. Yani bırak bu geçmişi ya, ama geçmiş geçmiş bitmiştir ha. Ha geçmişle yaşayamazsın ki. Bir ömür boyu geçmişle yaşanmaz. İki tane de güzel kısa yolun var ama bunlar resmiyete gidiyor. Bir evrak için, bir kredi için, farklı bir iş için, bir tazminat için. Yani sonuçta güzel bir iştir arkadaşım. İmzanı güzel atıyorsun. Artık önündeki engeller kalkıyor arkadaşım. Artık rahat bir nefes alabilirsin. Yeniden doğduğunu ve yeniden doğacağını, yeniden yükseleceğinin müjdesini artık sevdiklerine verebilirsin. Etrafında seni sevmeyen insan çok ama sevenler de var. Seni gerçekten ciddi anlamda seven insanlar da var arkadaşım. Hani beni sevmiyorlar, benden sadece menfaat üzeri yaşıyorlar, menfaat üzeri görüşüyorlar. Öyle bir şey yok. Sevmeyenler kadar sevenler de var. Onlara da dikkat etmen gerekiyor arkadaşım. Bir de bir altın alışverişi yapmışsın. Sanki birine yüklü miktarda bir altın borç vermişsin. Şimdi almak istiyorsun ama bu sana parça parça veriyor. Bak görüyorsun. Sen tüm vermişsen ama bu parça parça veriyor. Bu kişiyle bir karşılıklı konuşman olacak yani. Ciddi bir konuşma. Ya herro ya merro, ciddi bir konuşma yapıyorsun. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki burç yorumda görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın. Çok çok izleyin de ben de kendime bir tripod alayım arkadaşlar. Seviyorum hepinizi.